İyi akşamlar dostlar. Bugün yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üç arkadaşlar, beş tane halka arzımız şu aşamada hiç tavan bozmadan devam ediyor gözüküyor. Bunlardan arkadaşlar ilk İzenerji'ye baktığımız zaman İzenerji'de biraz hızlanma var, onu söyleyelim satış anlamında. Şu aşamada yüzde beş virgül onunu tamamlamış gözüküyor ki bugün baktığım zaman arkadaşlar yüzde bir buçuğu sadece bugün olmuş gibi gözüküyor şu beş virgül onun. Yani hisseler arkadaşlar böyle giderse tavana büyük ihtimalle daha verilerimiz var ama yani bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk dediğimiz zaman onuncu günde arkadaşlar bozacaktır ki öyle gözüküyor şu aşamada. Yani Perşembe, Cuma, Pazartesi arkadaşlar büyük ihtimalle tavanı bozma ihtimali var diye düşünüyoruz. Daha erken de olma ihtimali var. Bu neye göre söz arkadaşlar? Bakın bu ilk önce şurada bahsettiğimiz ilk e, toplam satılan lot sayısı yüzde onu geçmeyece-, geçmemesi gerekiyor ve şu aşama yüzde beş virgül ona yaklaşmış gözüküyor. Sadece bu tek başına yeterli değil aslında tavan bozmak için. Bir de tavanda bekleyen lot sayısını arkadaşlar daha hala yüzde ellinin üzerinde, bakın bu olumlu aslında. Evet, yüzde beş virgül on biraz fazla ama tavanda bekleyen lotun sayfa, sayısının fazla olması aslında hala cuma, şey, pazartesi ve arkadaşlar salı arasında gidiş gelişler sağlıyor. Yani onuncu gününü görme ihtimali biraz fazla gözüküyor. Önümüzdeki pazartesi ve salı. Ofisiyem'e baktığımız zaman arkadaşlar İzenerji ile beraber harekete geçti ama Ofis Enerji'de hiç kimse neredeyse satmak istemiyor. Şu aşama sadece yüzde iki virgül doksan üç arkadaşlar satılabilmiş ki oldukça iyi, bakın neredeyse İzenerji'nin yüzdesel oranı arkadaşlar yazı, yarısı kadar. Yani bayağı bir düşük satılış var. Tavanda bekleyen lot sayısı da yüzde elli civarında arkadaşlar. Bu biraz daha fazla gitme potansiyeli var. En azından on günü geçip de arkadaşlar on bir veya on iki önümüzdeki hafta sanki devam etme ihtimali olabilir diye söyleyebiliriz. Taten'e baktığımız zaman arkadaşlar Taten de biraz aslında hızlı gitmese de yine iyi arkadaşlar. Taten de mesela yavaş gidiyor. Gayet güzel. Şu aşamada toplam lotların yüzde bir nokta altmış beşi satılmış ki bizim burada kritiğimiz yüzde onu geçmemesi. Tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar elli milyon dört yüz on dört bin ki baktığımız zaman yetmiş milyon lotun da yaklaşık olarak arkadaşlar yüzde altmış yüzde altmış beşi gibi bir rakama tekabül ediyor. Yani hisse gayet de rahat gözüküyor. Baydöner'e baktığımız zaman arkadaşlar Baydöner'de toplam arkadaşlar yüzde kırk gibi daha tavanda bekleyen lot var. Biraz düşük ama çok da düşük değil söyleyeriz arkadaşlar. Ve e, satılan arkadaşlar üçüncü gün itibariyle satılan toplam lot sayısı yüzde bir nokta sıfır beş. Peki gelelim arkadaşlar Enerji'ye. Enerji'de ufak da olsa bir sıkıntı var gibi gözüküyor. Evet, hiç neredeyse satılmamış ama tavanda bekleyen hisseler arkadaşlar çok düşük gibi gözüküyor. Şu aşamada yüzde yirmi civarında bir durum arkadaşlar, kabaca yüzde on beş yüzde yirmi. Aslında biz bunun biraz daha fazla olmasını beklerdik. Şu aşamada arkadaşlar biraz düşük gibi gözüküyor. Yani o zaman şunu diyeceğiz arkadaşlar. En erken bozacak olan şu aşamada şu grafiğe göre İzenerji. Ondan sonra baktığımız zaman arkadaşlar Ofisiyem. Ondan sonra arkadaşlar Taten'de Baydöner arasında gidip gelecek gibi gözüküyor. Tabii ki önümüzdeki günlerde bunların hepsini göreceğiz diye düşünebiliriz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.